Değerli seyircilerim, şu anda Gürpınar sahilindeyim. Evet, burası Bey- Beylikduzu ilçesine bağlı Gürpınar beldesi. Evleri görüyorsunuz. Güzel, müstakil, garajlı, yeşillik ve botanik bahçesi gibi bitkilerin olduğu evler sahilde. Resmen oksijen deposu. Herkese tavsiye ederim. Ailecek gelin bu sahile, dolaşın, gezin, yiyin, için. Bir de burada balıkçı Yusuf var. Buradan da balık, yarım ekmek arası balık yemeden gitmeyin. Evet, görüyorsunuz. Bu yolun ilerisi Gürpınar beldesi merkeze çıkıyor. Şimdiden hayırlı gezmeler diliyorum. Motorumla beraber geziyorum. Motorum Çetin'le. Şu anda pazar gezmesindeyiz. Evet, görüyorsunuz beyler. Ben şimdi motorumu atlayıp Gürpınar merkeze gideceğim. Oradan da çekim yaptıkça sizlere videolarımı göndereceğim. Sizlerden ricam abone olun, beni takip edin. Tekrar sizden ricam bu. Görüşürüz.